Şimdi izleyeceğimiz görüntüler gerçekten rahatsız edici olacak. Bir süre önce paranormal olaylarla hiçbir ilgisi olmayan bir hesaba yüklenen videoyu izleyeceğiz. Yükleyen kişi videoda ziyaret ettikleri evin büyük babasına ait olduğunu ve çok uzun yıllar önce inşa edildiğini yazmış. Yıllar önce vefat etmiş büyük babasına henüz hayattayken ziyaretler gerçekleştirdiği çocukluk yıllarında bu ev kendisine travmalar yaşatmıştı. Eve her geldiğinde duvarlarda dolaşan gölgeler gördüğünü, gece yatağa girdiğinde ürpertici fısıltılar işittiğini söylüyordu. Yalnız başına yaşayan büyük babası bu duvarlar arasında sebebi bilinmeyen bir şekilde ölü bulunmuştu. Aradan geçen yıllar boyunca kimse taşınmadı. Şimdi oraya tekrar ziyarete gittiğinde özellikle kendisinin fısıltılar işittiği odayı görmek istiyor. İşler o noktadan sonra tuhaf bir hal almaya başlayacak.
See if they move. Oh.
<gasps> Okay, hold on, hold on. Give me the lighter. I need to...
Light it, light it. Okay, why did that take so long?
Is there cameras in there?
Was it the wrong key?
Is there cameras in there?
Why would there be cameras?
Is my door recording?
Grandpa crazy. Oh, it's just a bedroom.
Hold on, let me just...
Are you going in?
Fuck no, I'm getting a bad feeling about this.
I don't feel good.
<laughs>
Nah, I don't. I'm getting like a pressure on my face.
This is why white people die in movies, bruh.
Nah. We have black up in this beach.
Oh my god, I just got so lightheaded.
What is that?
Hang in there.
I just got s-
Corbin, don't be going through this stuff.
I just got so lightheaded. Oh my god.
Yeah, I know. I got lightheaded as soon as I walked in here.
Yeah.
You are not welcome here.
My stomach hurts.
Oh, my head's itching. I think there's lice in here.
If there's any spirits in here, leave. You are not welcome.
Why is Santa Claus locked up?
That's what I'm, that's, that thing's creepy.
Why, Santa, why are you locked up? It could be an object in here. Did your grandpa ever think about that?
Yeah.
Like, it could be an object. He could just burn the whole room. What are you doing in the closet, dude?
Oh, my back's burning.
Is it really?
Bitch, my back's burning.
Do you have scratch marks on you? I don't know.
Oh my god! Get the fuck out.
No, you're kidding.
Stop. Stop.
Get out, get out, get out, get out, get out, get out, get out.
No, get the fuck out. You have three scratch marks up your back.
Stop.
No, you do.
Stop, you're giving me anxiety.
Show me it.
Oh my fucking god.
Show me.
Are you kidding me?
You're kidding, right? You're kidding.
No.
Not you there.
Look.
Odayı dolaştıklarında ilginç bir şeyle karşılaşmadılar ancak içlerinden bir tanesinin sırtında çizikler oluşmuştu. Çiziklerin daha önce olmadığını, bu odaya girdikten sonra olduğunu söylüyor. Sebebi ise muhtemelen içeri girer girmez elinde tuttuğu tütsü tarzı şey ile gerçekleştirdiği ritüeldi. Muhtemelen bu içerideki karanlık enerjileri kızdırmıştı. İşte bu kişi önce sırtının kaşındığını söylüyor. Diğerleri buna inanmasa da tişörtü kaldırdığında herkes gülmeyi ve dalga geçmeyi bırakıyor. Doğru söylüyordu. Video yayınlandığı günden beri oldukça ilgi gördüğü için yayınlayan kişi daha detaylı bir açıklama yapma gereği duyuyor. O videoyu da izleyelim.
We put crystals up by the door, and it took us like five minutes to unlock that door. Like, it wouldn't open.
Yeah.
We put, yeah, it felt like someone was pushing it back.
Felt like someone was pushing it.
Towards us. And then, um, we finally got it open. We went in, and immediately I felt lightheaded. Didn't you say you
And uh,
Yeah, I, I did
didn't feel good? You,
Alexis
not feel good as soon as
yeah.
didn't either.
Immediately I felt lightheaded, and I was like, okay, okay, weird.
I stepped in there.
But I was just trying to, like, play it off, you know, like, it's, it's not real, it's not real. And then we were just literally standing there for probably like a minute and a half, two minutes, not even. And then he said that his back was burning.
Sure.
And as a joke, I was like, oh, imagine if he had scratch marks. And then he had them. And in the video, you obviously can see there was no one near him. I, he, no one was near him. I just walked up to him.
And he couldn't scratch his back, like from behind like that.
No, it was, you could feel the scratch marks. Like, they were hard scratch marks.
Well, and when I was walking back out of the room, another three appeared.
Yeah. So when we left the room, another three appeared. And then we went back up there later to do a tarot card reading and to see kind of what maybe the spirit wanted.
Yeah.
And he just kept getting more. We counted up the scratch marks in a total of sixteen. And I'll put pictures right here. So these were the first scratch marks he got. This was six scratch marks. Let's see if this sheet.
Is my back, like, it's like hurting up there.
Yeah, it's now it's it's going this way now. Yeah. Three three scratches again.
Videodaki görünen kişiler odada yalnızca beş dakika geçirmişti. Ardından kapının biri tarafından tutulduğu hissine kapıldıkları için bir an önce orayı terk ettiler. Ayrıca odaya girdikten sonra kendilerini iyi hissetmediklerini de söylüyorlar. İçlerinden birisinin gerçekleştirdiği ritüel sonucu da istenmeyen bazı durumlar ortaya çıkmıştı. Sırtında nedensiz bir şekilde beliren çizikler vardı. Anlattığına göre odadan çıktıktan sonra da vücudunda oluşan çiziklerin sayısı giderek artıyordu. Bu fotoğraf bunun bir kanıtı olarak yayınlandı. Gerçekten de çok fazla sayıda çizik olduğunu görebiliyoruz. Peki bu grup içeriye girdiğinde yıllardır burada hapsolmuş karanlık enerjileri serbest bırakmış olabilirler mi? Kızın henüz küçükken gördüğü gölgeler ve işittiği sesler bir hayal ürünü değil de gerçeğin ta kendisi miydi? Düşüncelerinizi yazın. Kanalımızda daha önce birçok kez ev içi güvenlik kamera kayıtlarını izledik. Bunların arasında doğrudan saldırıya uğrayan insanlar da vardı. Şimdi de buna benzer bir görüntü izleyeceğiz. Maalesef kaydın nerede gerçekleştiği hakkında pek bir şey bilmiyoruz. Kamera kadrajı uyuyan iki kişiyi kaydediyordu. O sırada birisi saldırıya uğruyor.
Uyudukları odanın kapısı aniden kendiliğinden açıldı. Kısa bir süre sonra içlerinden birinin bacakları havada süzülüyor. Sanki bir şey onu yukarı çekiyormuş gibi düzleşiyor. Sonunda şiddetle kıvranarak havaya uçuyor. Adam uykusundan uyanıyor, ayağa kalkıyor ve etrafına bakınıyor. Kafası oldukça karışmıştı ve neler olduğu hakkında gerçekten hiçbir fikri yoktu. Elimizde herhangi bir somut bilgi olmadığından bir sonuca varmak zor. Ama sanırım onun sıradan bir ruh değil, çok daha kötü bir şey olduğu konusunda hemfikiriz. Gerçekliği hakkındaki fikirlerinizi yazın. Şimdi izleyeceğimiz görüntüler izleyicilerden biri tarafından bir YouTube kanalına gönderildi. Gönderen kişi olan Michael bunu oldukça tuhaf bir şey kaydetmeyi başaran teyzesinden aldığını söylüyor. Olay Polonya'nın Brilavia şehrinde gerçekleşti. Bir ambulansın evin önünde durduğunu gördü. Pencereden dışarı baktı. O sırada komşu binaya giren insanları fark etti. Ancak tuhaf bir şey oldukça dikkatini çekmişti. İlk bakışta optik bir yanılsama ya da görüntüyü büyüttüğünüzde normal bir gölge gibi görünse de işler o kadar basit değil. Ürpertici bir hali olan, sabit durmuş bir şekilde binanın pencerelerine bakan ilginç görünümlü bir figür vardı. İlginç bir diğer nokta ise bu şey sanki etrafındaki tüm ışığı kendisine doğru çekip emiyor gibiydi. Yakınlaştığımızda bunu daha net görebiliyoruz. Bazı izleyiciler sağlık görevlilerinin girdiği binadan beyaz bir gölgenin çıkıp bu figüre doğru süzüldüğünü görmüştü. Daha sonra öğrendiğimiz bilgilere göre sağlık görevlileri hastaya yetişmekte geç kalmıştı ve o çoktan hayatını kaybetmişti. Yani az önce bir ruhun öteki aleme göç etmesine şahit olmuş olabilir miyiz? Gerçek tam olarak neyin nesi bilmiyoruz ancak izlerken gerildiğimiz kesin. Daha önce kanalımızda musallata uğramış oteller, restoranlar ve mekanlar hakkında birçok görüntü izledik. Şimdi izleyeceğimiz videoda bir barda kaydedildi. Güvenlik kameralarına açıklanması güç bazı durumlar yakalanıyor.
Konuşmaya dalmış adamlar kameranın ne yakaladığının farkında değil gibi görünüyor. Görünmez bir güç yakındaki bir sandalyeyi sonunda yere düşene kadar sallıyor. Adamlar yüksek bir ses duyunca dikkatlerini sandalyeye çeviriyorlar. O anda kayıtta daha da tuhaf bir şey vardı. Arka planda şeffaf bir şey duruyordu. Aniden beliriyor ve hızlı bir şekilde odanın bir ucundan diğerine doğru hareket edip kayboluyor. Sandalyenin başına gelenler zaten yeterince tuhaf olsa da bu gizemli figür çok daha ilginçti diyebiliriz. Muhtemelen sandalyedeki hareketlilik ve figür birbirleriyle bağlantılı. Görüntüdekilerin arkasında beliren o figür bana açıkçası bir çocuğu hatırlattı. Gördüklerimiz hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yazın. Gökyüzünde kaydedilen ve ne olduğu açıklanamayan cisimlerle ilgili videolarımızı hatırlarsınız. Onlardan bir tanesini daha izleyeceğiz. Şimdi size göstermek istediğim video, Kolombiya'nın Medellin kentindeki hava alanının yakınında kaydedildi. Uçakların inişini izleyen bir grup turist kimsenin görmeyi beklemediği bir şeyle karşılaştı. İzleyelim.
Bro, what the fuck is that? Like, look, look, there's a plane. There's a plane because we have an airport here, like to the left, to the right, to the right of me. What is that? What the fuck is that?
Tanımlanamayan büyük bir nesne havada yüzüyor. Görüntüler ilk olarak yerel medyada yayıldı ve henüz dünya çapındaki U F O araştırmacılarının ilgisini çekmeden önce yerel toplumda büyük bir ilgi ve merak uyandırdı. Gizemli ışıkların gökyüzünde hareketsiz bir şekilde süzüldüğü videoyu hatırlayanlarınız varsa şunu söyleyelim ki az önce gördüğümüz uçan nesne de işte tam orada kaydedildi. Peki bu gerçekten dünya dışı bir nesne mi? Yoksa mantıklı bir açıklaması var mı? Belki de bir balondur. Belki de gizli askeri bir teknoloji ya da belki Medellin aslında U F O'ların en uğrak yerlerinden birisiydi ve başka gezegen canlıları tarafından sık sık ziyaret ediliyordu. Düşüncelerinizi yazın. Şimdi izleyeceğimiz açıklaması zor görüntüler bir grup arkadaşın kendi arasında çevrim içi bir görüşme yaptığı esnada kaydedildi.
Bring some people in. I understand what you're saying though. The next Is kind of a different thing. They blew everything up to bring in some superstars, but y'all already got R J Brunson. Y'all got Josh Hart. I think y'all need to build off of those two people and uh, a couple of more pieces. I do like R J Barrett, but I don't know. It might be time for him to go as well. You never really know. So I, I say you just build off of those people. Was that a ghost?
I just personally,
Oh, yo, Junebug, chill out.
Yo, that wasn't even a person.
Junebug, chill out. I ain't got time for this.
bruh, did y'all, yo, did we catch a ghost on stream?
Bro, stop.
No, stop it, stop it. Run it back. I gotta run it back.
Junebug, chill out. I'm alone.
I, I gotta run it back.
Hey, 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 hey! I, I didn't
Bro, I will turn
Run it back.
see it.
off, bro. I will turn on the lights.
I didn't see anything, man. I was looking at
I
Hold on, I gotta run it
something else.
will turn on the lights.
back. I got.
Her şey sıradan ilerlerken bir anda içlerinden birisinin hemen arkasında tuhaf bir olay yaşanıyor. Konuştuğu esnada Chris isimli adamın arkasında yer alan pencerenin oralarda bir yerde karanlık ve ne olduğu bilinmeyen bir figür geçip gidiyor. O şey her neyse de bir anlığına yaklaşıyor ve ardından tamamen ortadan kayboluyor. Adam onu o anda fark etmese de yine ilginç bir şekilde bir şeylerin ters gittiğini anlamış gibiydi. Arkasını dönüyor. Sanki bir şey hissetmiş ve kaynağını arıyormuş gibi her yere bakıyor. Ancak diğerlerinin gördüklerini görememişti. Sanki gizemli bir figür sadece kamerada görünebiliyormuş gibiydi. Kameraya yakalanan o şey neyin nesiydi? Bir ruh mu yoksa gölge insan teorisindeki ismi geçen gölge insanlardan birisi mi? Yoksa sadece basit bir kamera arızası mı? Ne olduğu hakkındaki düşüncelerinizi yazın. Hastanelerde birçok trajik olay meydana geldiği için bu mekanlar paranormal durumların yaşanması için oldukça elverişli yerler oluyor. Şimdi izleyeceğimiz görüntülerde yer alan adam kameraya yansımayan biriyle bir şeyler konuşuyor. Onunla etkileşim halinde olduğunu ancak o kişinin kameraya yansımadığını gördüğümüzde aklımıza gelen doğaüstü durumun gerçekten de öyle olduğunu anlayacağız. Görüntüler bir hastane koridorunda kaydedildi. İzleyelim. Tıpkı önceki videolarda olduğu gibi hastane koridorunda oturan adam kimsenin göremediği biriyle konuşuyor gibi. Sanki birine yol göstermeye çalışıyormuşçasına el kol hareketleri yapıyor. İlk başta konuştuğu kişinin kadrajın dışında olduğunu düşündüm ancak bu imkansız. Çünkü adamın hemen önünde bir duvar var ve konuştuğu yer kameraya net bir şekilde yansıyor. Hastanelerde gerçekleşen bu tarz vakaların her geçen gün artması oldukça rahatsız edici. Sanki yeni bir tür gizemli bir varlık ortaya çıkmış ve bazı karanlık şeyler peşindeymiş gibi geliyor bana. Bu tür videoları çok dikkatli bir şekilde analizlememiz gerekiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi izleyeceğimiz görüntüler Fransa'da kaydedildi. Kaydedilen video içerisinde birçok farklı doğaüstü olaya şahit olacaksınız. İzleyelim.
Arrête!
T'es vraiment fatigant, là. Je vais appeler maman. Olivier? Oli? Olivier? Oli? Ah! Oli? C'est vraiment pas drôle, là. Je vais appeler maman. Ça a bougé. Maman! Ah, maman! Maman! Oli! À l'aide!
Videoyu kaydeden kişi muhtemelen ev sahibinin kızıydı. Bundan dolayı da dehşete düşmesi oldukça normal. Kendinizi onun yerine koyun ve bir gün evinizde aniden her şeyin kontrolden çıktığını, eşyaların, çekmecelerin, dolap kapılarının sizden bağımsız bir şekilde kendiliğinden hareket ettiğini düşünün. Bir şeylerin gözünüzün önünde uçuştuğunu hayal edin. Eğer bir gün bu durumu gerçekten yaşayacak olursanız tek yapmanız gereken şey akıl sağlığınızı korumak olacak. Videoya gelecek olursak detaylı bir şekilde incelesem de göze çarpan herhangi bir somut detay kanıt bulamadım. Siz de izlediniz. Düşüncelerinizi yazın. Şimdi izleyeceklerimiz Outdoor Xiaolong isimli bir Çin kanalında yayınlandı. Xiaolong isimli adamın terk edilmiş bir yerde gerçekleştirdiği canlı yayın esnasında kaydettiklerini izleyeceğiz.
哎，好像有人走道在后边。哎，谁？哎，谁？像他妈厕所里边似的。哎，我操你妈了个逼！厕所厕所！我操！啊！我操你！嗯嗯。我操你妈了个！我一逼！我操你妈！我操你！
我操你！
Kapıların arkasında kendisini takip eden biri olduğu kesin. Hatta birkaç yerde kamera kadrajına bile yansıyor. Onu ilk gördüğünde ne yapacağını bilemeyen adam kendisini toparladıktan sonra hemen onun bulunduğu odaya doğru koşuyor. Ama içeride ne bir kimseyle ne de kapı altından gördüğü şeyle karşılaşıyor. Bu durum elbette ki onu çok daha dehşete düşürmüştü. Bir şeyleri kayda alana kadar devam etmek istiyor.
这里也是个牌位。操你妈的！重点还是那个老头那屋。哎呀，我操你妈！哎呀，我操你妈！我操！我操！哎呦，我去你妈了个逼！
İçeride olduğu anlardan birinde bu sefer çok daha dehşet verici bir şey yaşanıyor. Üst kattaki küçük bir pencerede solgun bir yüzün kendisine baktığını fark ediyor. Xiaolong bu defa onu yakalayabilmek umuduyla yine hızla oraya doğru gitse de yine aynısı oluyor ve gördüklerine dair hiçbir şeyle karşılaşmıyor. İz dahi yoktu. Xiaolong kendisini toparlayabilmek için dışarı çıkıyor. Kısa bir süre sonra tekrar içeri girdiğinde olaylar da devam ediyor.
哎，我操！我操你妈！哎，哎，哎呦我操！哎，哎！我操你妈！哎呦我去！啊！哎呦我操你妈！
Geçen defakinden farklı bir odadayken aynada kendisini ölesiye korkutan bir şey fark ediyor. Yansımada kendisinden başka biri daha vardı. Küçük, soluk görünümlü, hayaletimsi bir silüetti bu. Göz açıp kapatıncaya kadarlık kısa bir süre içerisinde sanki bir kadın geçip gitmiş gibiydi. Her zamanki gibi herhangi bir iz bırakmadan kayboluyor. Geriye ise yine açıklanması zor olaylar bırakmıştı. Yaşanan son durumla birlikte adam hızla dışarı çıkıp mekandan uzaklaşıyor. Yeterince Uzaklaştığında ise canlı yayını sonlandırıyor. Gerçek midir bilinmez ancak izlemesi keyifliydi diyebilirim. Gerçek mi kurgu mu olduğunu yorumlarda siz yazın.